Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber alışveriş videosunun ikinci bölümü.
Evet, çekiyoruz. O zaman
Bu da kasamız. Evet arkadaşlar.
evet, kasamız bu.
Bunlar da alınacaklar arkadaşlar.
Evet, malzemelerimiz.
Ama şu bazen çalışıyor. Böyle vur vur vur. Allah.
Evet, bu da bonus bölüm.
Evet.
İkinci bölüm özel.
Evet.
Bu videonun devamını istiyorsanız 50 like'da 3. bölüm geliyor.
Evet. Hadi baş.
Hadi o zaman senle başlayalım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ilk önce Haydar kasiyer. Şu direksiyondan alalım. Aa, şurada güzel bir şundan alalım. Şu an bir sarması alalım. Bundan alalım. Oh. He? Hem.
Tüm arabaları doldurdu.
Ne? Aa, bunu açma almasın. Aa, meyve alalım. Üzüm. Bir tane daha üzüm. Bir tane daha.
3 üzüm aldı. 2 dolmalık biber.
Ketçap.
Bir de mayonez.
Ketçap mayonez.
Ve bir de ketçap aldı.
Bir de tatile gidecektik. Şunu bunlardan alayım.
Oo.
Oo. Bayağı bir doldur.
Peki buradan seçmiyor musunuz?
Aa, Allah da unutuyordum. Çocuğuma bir laptop alacaktım. Ben de laptopları arıyordum. Ne?
Tamam, yeter, hepsini alma. Evet, hepsini aldı görmüş olduğunuz gibi.
He?
Şimdi
Bana telefon alacaktım. Bu oyuncak telefonmuş.
o zaman kasaya gidelim hadi.
Evet.
Evet, kasaya geldik. Bu malzemeleri buraya boşaltabilir misiniz?
Tamam.
Evet, ben de geçeyim. Dıt
Ne?
dıt dıt dıt. Ya da bir fikir buldum. Bunları rakamlarla sayalım. Sayılarla.
Evet.
4 oldu.
Evet.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 lira tutar. Alayım.
Oo. Bu cebimde para yok. Bu. Ah, bunda varmış. Al bakayım.
Evet. O zaman sıra bende.
Evet.
Evet, sıra bende. Şimdi malzemelerimi alacağım. Buradan Hamdi'yi alayım, bilirsiniz. Şirin alayım. Bir de panda. Evet. Buradan direksiyon alayım. Buradaki arabalardan bunu alayım. Sonra bunları, bunu ve bunu aldım. Şimdi birazcık meyve sebze alalım. Üzüm, dolmalık biber, patlıcan. Sebzelerimizi de aldık. Ketçap mayonez ikilisini de alalım. Şimdi buradan kürek alalım. Ve en güzeli hangisi sizce? Bence ortadaki. Hepsi güzel ama ben bunu almayı tercih ettim. Ve son olarak buradan bir şey seçeceğim. Ben telefonu ve zeka küpünü alıyorum. Şimdi kasamıza doğru gidelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Kasiyer çok hızlandı.
19, 18, 20, 20, 21, 22.
18, 19. Tutarımız
Borcumuz tam 21 tutsun.
22 tuttu.
Hayır, hayır. 20.000 tuttu.
Oo, dur vereyim. Al bakalım. Şimdi sıra sende. Hadi geçelim.
Tamam. Hadi.
Evet, sıra Yusuf'ta arkadaşlar.
Aa, şundan andiren.
Hepsini aldı.
Şundan alalım. Bu.
Şu anda tüm dükkanı bitiriyorsun.
Tabii oğlum, bizim işimiz dükkan bitirmek.
<laughs> Sığmayacak hepsi.
Bu kadarını alalım. Şundan alalım.
Aldıklarının ismini de söylersen.
Evet. Ya söylemeyeyim. Kalsın.
O zaman ben söyleyeyim. Ketçap, mayonez. Ketçap düştü. Mayonez düştü.
Otursana. Ketçap dursana kardeş.
Tamam, bu kadar ürün yeter. Market arabası çökecek. Düşenleri ben alırım. Evet. Buradan ürün mü alacaksınız? Evet, bunlar düştü. Ne alıyorsunuz?
Zeka küpü. Bir telefon. Bir bilgisayar faresi. Sonra bilgisayar.
Evet, hepsi döküldü. Neyse biz kasaya varalım. Oo, çok iyi koydunuz. Evet, hadi kasaya gidelim.
Şunları da alalım.
Tamam, alırız. Ben alırım, tamam.
Ha.
Kasaya gidelim hadi.
Haydi.
Arabanızı götürür müsünüz? Burada kaldım. Neyse, hadi biz kasaya geçelim. Evet, şimdi kasada hesaplayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31. Yeni ürünler ekliyoruz. 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42.
Bitti.
43. Yaklaştırır mısınız ürünleri?
Çok fazla oldu.
44, 45, 46, 47, 48, 49.
Kaç lira tuttu?
49 lira tuttu.
Of!
Alabilir miyim?
Çok para varmış. Alın hepsini.
Aldım ve marketin son hali bomboş. Sıra bende. Evet, sıra bende. Şimdi ben az ürün alacağım. Bunu alayım. Sonra bunu. Bu burada ne geziyor? Bunu alayım. Alamadım. Buradan almayacağım bu sefer. Bunu alayım. Bunu alayım. Ve bu. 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 Bayağı bir meyve zepsi alacağım. Tüm muzları alayım. Ketçap, mayonez. Üzümler. Patlıcan. Evet. Buradan zeka küpü alayım. Ve son olarak bunları böyle alıyorum. Bunları da böyle alıyorum. Ve kasaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ürünleri çıkarıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Kasiyer jet motoru taktı.
11, 12,
Yavaş biraz, yavaş.
13, 14, 15, 16,
Şimdi ne yapacağım? Devam.
iyi, iyi. 12, 13, 14, 15,
Evet, bir de bu üzüm kalmış.
16, 17.
Evet.
Borcunuz da?
Toplam tutar.
Hayır. Borcunuz 5 milyar 100 bin.
Alın.
Evet, videonun sonu geldi.
Arkadaşlar videonun sonu geldi. Ama videoya like atın.
Ve kanala abone olun.
Evet, bir de kanala abone olun. Ama istiyorsanız o bizim dediklerimizi yapın. Sonra da 3. bölümünü falan çekeriz yani.
Bu arada birinci bölüme buradaki kartlardan ulaşabilirsiniz.
Evet.
50 like'da 3. bölüm geliyor.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Watch.